Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere normalde Erasmus projesi yazarken kurumların kaydedilmesi lazım. Yani OID numarası lazım. Biz bu videoda OID numarası nasıl alır onları öğreneceğiz. Aynı zamanda kurumun nasıl kaydedileceğini, evrakların ne gibi evraklar olduğunu ben sizlere bu videoyla açıklamak istiyorum. Normalde şimdi bu sayfada gördüğünüz webgate sayfası bizim her şeyi yaptığımız sayfadır. Yani projeyi yazdığımız, kurumları kaydettiğimiz, OID numarası aldığımız sayfamızın ismi webgate. Webgate'in normalde eğer ki sizler bilmiyorsanız ben kendim kısaltmıştım. bit.ly/tümerasmusformları diye tıkladığımız zaman sistem sizi Webgate'in sayfasına otomatikmen getirmektedir. Buradan kayıt olacak arkadaşların kaydını yapar ya da eTwinning projesi olan arkadaşlarımız aynı şekilde kendi ESEP şifresiyle buraya girebilirler. Şimdi ben sisteme otomatikman olarak zaten kayıtlı olduğum için bakalım şifremi giriyorum. Şifremle sisteme giriyorum. Sistem beni yönlendiriyor. Evet. Burada direktmen sizlere ilgili zaten duyurular kısmı falan var. Şimdi biz buradan Organization kısmını tıklıyoruz. Yani kurumu kaydet. Register my organization, yani kendi kurumumu, kuruluşumu kaydet düğmesine basıyorum. Evet, gelmesini bekliyorum. Şimdi diyor ki sizden kurumumuz daha önceden var mı yok mu? Bir kontrol edin diyor. Ben diyelim ki bir kurumu kaydedeyim. Bu bir okul olsun. A lisesi olsun. Yani kendi okulunuzu aslında kaydederken var olup olmadığını öncelikle ya da herhangi bir STK ya da non-formal organization dediğimiz gençlik gruplarını da bu şekilde sistemde olup olmadığını teyit edebilirsiniz. Bakın burada zaten çıkıyormuş. Öyle kurumlar var dedi. Ben tabii ki bunları değil, kendi kurumumu kaydedeceğim. Şimdi bakalım. Evet, 37 tane kurum buldu dedi. Biz diyelim ki böyle. Evet. Kurumumuz yok. Tekrar bakayım.
Direktmen aşağıda bir sistemde şey çıkacaktı. Kurumunuzu kaydet düğmesi var. Onu arıyorum. Çıkmadı. Hadi. Evet, bekleyelim tekrardan. Şimdi bakın, normalde bazılarının yeşil olduğunu, yani bir okulların buradan OID numaraları yani kaydedilmiş, OID numaraları alınmış. Kimilerinin yeşil olduğunu, kimilerinin ise turuncu olduğunu gösteriyor bize. Turuncudakiler aslında sosyal medyadaki gibi, yani herhangi bir şekilde sisteme gerekli evraklar verilmemiş, hala eksiklik var. Ulusal Ajans onları bekliyor diyor. Yeşilde ise sanki mavi tik almış gibi okulumuz. Ulusal Ajans bu okulum, kurumumuzu tanımış, gerekli evraklar sisteme yüklenmiş anlamına gelmektedir. Bu yeşille turuncu arasındaki fark bu. Şimdi kurumumuzu ben bulamadım diyorum. Buradan tekrar Register New Organization kısmını ne yapacağım? Tıklayacağım. Evet, sistem beni yine yönlendirdi. Bakın, ben bu örnek olsun diye bir liseyi kaydedeceğim. Legal name, örneğin atıyorum ne olsun? Ankara Sosyal Fen Lisesi diyelim. Business name, yani kurumumuzun, bakın yani bunun resmi adı zaten legal name. Business name'i yazmamıza gerek yok. Kırmızıyla gösterilen kısımlar bizim mecburi yazmamız gereken, bilgi girmemiz gereken kısımlar. Bakın, karakter olarak da 500 karaktere kadar izin vermiş. Şimdi natural person, legal person, eğer ki STK ise natural, eğer ki herhangi bir şekilde kamu kurumuysa legal person'ı seçiyoruz. SME dediğimiz ise bizim özel işletme ise onu seçmemiz lazım. Bakın, mecburen buradan bir kısmını bizim seçeceğiz. Bu bir özel mi yoksa kamu mu kurumu diye biz buradan seçtiğimiz zaman, bir daha söylüyorum, natural person STK, legal person kamu kurumları, kamu kurumunun özel mi? Kamu kurumu derken yani resmi bir kurum mu? Bu özel mi yoksa kamu kurumu mu? Buradan da bunu seçiyoruz.
Tabii ki kamu kurumu non-profit, kar amacı güden ya da gütmeyen yes şeklinde seçiyoruz. Dilimizi diyelim, kullandığımız dil nedir? Tabii ki bizim burada, evet, neredesin Türkçe? Biz buradan tabii ki Türkçeyi seçiyoruz. Kim kurdu, nerede kuruldu kurumumuz? Yani bunu STK bazında da düşünebilirsiniz, okulda düşünebilirsiniz, non-formal bir grupta düşünebilirsiniz. Yani ona göre sizler soruların cevaplarını vereceksiniz zaten. Evet, bakalım Türkiye nerede? Türkiye seçtik. Bölgemizi seçiyoruz. Örneğin Ankara. İlerliyorum. Legal formu bakın buradan tamamıyla aslında buna STK bazlı girilmiş. Biz buradan unknown diyeceğiz. Yani herhangi bir şekilde şirket, dernek, devlet teşebbüsü falan değiliz. Tabii ki biz unknown'u seçtik. Vergi numaramızı giriyoruz mecburen. Kurumumuzun vergi numarasını girmemiz lazım. Ben atıyorum kafadan bir vergi numarası. Sizler tabii ki neyi yapacaksınız? Okulumuzun vergi numarası ya da kurumun vergi numarası. Şimdi normalde burası çok önemli bir bilgi. Registration number dediğimiz, bakın asterik yok, yani bilgi girmeyebiliriz ama normalde okullarımızın önünde 6 rakamdan oluşan bir sayı vardır ve e-mailimiz vardır. Hani map, meb12, go, tr gibi. Aslında buradaki bizim şu sayı bizi ilgilendiriyor. Yani okulumuzun resmi adındaki meb12'yi atıyoruz. E'yi de atıyoruz. O şekilde kurumumuzun kayıt tarihi, okulumuz kaç yılında kuruldu ya da derneğimiz, STK'mız ne zaman kurulduysa biz onu buradan seçiyoruz. Yıl olarak biliyoruz ama ay gün bilmiyorsak 0101 diye yazabilirsiniz. Ben hemen ilerlemek için böyle rastgele bir şey yazdım. Milli Eğitimse Milli Eğitim, tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıysak ya da özel işletme ise kurumu yazıyorsunuz ya da STK ise dernekler masası diye yazacaksınız. İlerliyoruz. Burada artık iletişim kişilerinin bilgileri lazım. Okulumuzun adresi lazım. Atıyorum işte numara 21 Taksim 6 diyelim. Şehrimiz nedir? Ankara diyoruz. Posta kutumuz Tamamen evet. Şey, PO Box'ı değil. Postal koda girmem lazım. 06. Telefonumuzu uluslararası kodda yazalım. 0 90, kurumun telefonu kaçsa rastgele yazıyorum. Secondary telefax'ımız, telefon numaralarımız varsa, okulun web sitesi varsa bunları yazıp ilerliyoruz. <clears throat> Evet. Bir hata mı verdi? Yok. İletişim kişisi kim? Diyelim. Ben olayım. İsminizi, soy isminizi yazıyorsunuz. Görevinizi. Bakın ben sadece kırmızı yerleri doldurayım hızlı ilerlemek adına. E-mail adresinizi yazın demiş. Telefonunuzu yazın, adresinizi yazın, şehri yazın, posta kutusunu yazın demiş. Evet, bakalım. Vermeyecek mi? Tamam. Buradan yine aynı kişilere yazıyoruz. Kullanıcılar kimdir diye. Bakın bu taraftan artık ben ne yaptım? Tüm bilgilerimi girdim. Bakın zaten eksik olursa sol taraftan yeşil yeşil yanmazdı. Örneğin şurayı ben şöyle alayım. Bakın gördünüz mü? Sol taraftaki kırmızı oldu. Çarpı oldu. Bilgi eksikliği var. Buradaki submit tuşu etkin değil. Ben tekrar rastgele gireyim. Sokak adresi girdik. Submit diyorum. Bakın gönderiyorum bilgileri. Gördüğünüz gibi kurumumuzun OID numarası otomatikmen çıktı. Büyük E ile başlıyor. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rakamdan oluşan bir OID numarası bize vermektedir. Bu kadar basit bir şekilde alırsınız arkadaşlar. Daha sonra bununla ilgili olarak kurumumuzun tekrar benim organizasyon yani benim kuruluşlarım kısmını tıklar iseniz gerekli düzenlemeleri sizler daha sonra tekrar eksik bilgilerinizi ya da bilgi güncellemesi yapıldığı zaman buradan giriş yapabilirsiniz. Şurasıydı benim dediğim. Tamamen rastgele bir isim arkadaşlar, önemli değil. Belki tesadüf aynı okul olabilir ama ben rastgele bir isim vererek seçtim. Bakın buradan tekrar bilgilerimizi ne yapıyoruz? Aşağıya doğru ilerleyerek Evet. Çok da kullanıcı dostu bir şey değil. Gördüğünüz gibi. Aşağıya inmek şöyle. Evet, aşağıya. Şuradan çok küçük bir imleç var. Bak, doküman kısmı var. Onu özellikle söylemek istemiştim. Doküman kısmını buradan hani yeşil yanması için demiştim ya. Buradan sizler arkadaşlar Add doküman dediğimiz zaman bilgisayarımızdan kurumumuzun legal entity dokümanlarını biz bulup onu yüklememiz lazım. Ona da Google'a girelim. Bakalım neredeydi? Google'a bu doküman önemli. Webgate Legal Entity diye yazarsanız bakalım bulabilecek miyiz? Yani buradan tam adresi bilmiyorum. Bakmak lazım. Legal Entity belgesini sistemden bulup yükleyip ondan sonra göndermeniz lazım. Evet. O ayrı bir YouTube videom olsun ya da video olsun onunla ilgili olarak. Legal Entity belgesini Legal Entity belgesi tabii ki bir neydi? PDF şeklindeydi galiba. Bakalım. E, ben bunu, evet, bakalım buradan çıkacak mı? Evet. Evet, sayfa çıktı. Buradan Legal Entity'yi indiriyorsunuz. Bakın, Financial Legal Entities diye. İşte Natural Persons, some Private, some Public Body, semi Public. Bakalım daha şimdi neler var. Diyelim Natural Persons STK. Buradan indireceksiniz. Gerekli bilgileri dolduracaksınız. Ondan sonra sisteme gösterdiğimiz yerde yükleyeceksiniz. Ondan sonra artık ulusal ajansla tamam dedikten sonra Certified yazar, yani yeşil olarak sizin sistemde gözükür. Ben diyeceklerim bu kadar. Problem ya da aklınıza takılan bir şey varsa, problem olan bir nokta varsa bana yorum olarak yazarsınız. Ben de cevap vermeye çalışırım. İnşallah videom faydalı olmuştur. Beğendiyseniz like atıp kanala da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese kolaylıklar diliyorum.